Bismillahirrahmanirrahim. Hakikat varlık deryası olan cemdir. Efali fiiller, sıfatı fiiller ve vücut şaibesinden geçip hakikat olan bire ulaşmak, sonra da ikinci derya olan hakikatin çoğulu olan kesrete geçmek, buna da marifet denir. Bundan sonra da ikinci toplamı olan cemül ceme geçmektir. O zaman gerçek oluruz. Mahzı Adem, izafi Adem. Bu iki Adem arasında fark vardır. Önemli olan mahzı Adem olmaktır. Marifet deryasından hakikat incileri çıkartıp, tevsiye ettikten sonra hakikatini seyretmektir. Yani Hakk'ın cemalini, marifet aleminden gerçeğini seyretmektir. Gördüğünüz gibi şeriat, tarikat, marifet ve hakikate varmak için mürşid-i kamil tezgahından geçmek şart görülüyor. Şeriat, tarikat yoldur varana, hakikat ve marifet andan içeri. Yunus Emre'nin buyurduğu gibi efal, sıfat ve zat alemi yokluk alemidir. Bu yokluk aleminin bir diğer adı tarikattir. Hazreti Ali'nin mürşitliği ile tahsil edilir. 40 makamın tafsilatı geniş olmasına rağmen tevhid mertebelerinden bekayı temsil eder. Beka mertebelerinden ilki olan cem'dir. Yani ruhu mukaddestir. Ruhu kamildir. Secdemiz ruhu kamilin hakikati Cenab-ı Hakk'adır. Bu ise şu makamlarla gösterilir. Efal, sıfat, zat ve cem. Cem dördüncü makamdır. 40 makam ise tafsilattır. İcmali ise Allah'ın zatının cemalidir. Bunu böylece biliniz. En ufak bir noksanlık göremezsiniz. Buna iman edenler kurtuluşa erdi. İdrak edemeyerek inkar edenler murdar oldu. Bu makamları bize Kur'an yaşantısı olan kamil diliyle anlattım. Anlayana büyük derstir. Nuh'un gemisi yahut Ehli Beyt'in gemisine binenler Lahut, Ceberüt, Meleküt ve Nasut deryasından feyiz alırlar. Cem makamı ruh makamıdır. Kamil ruhun tecellisiyle ölü kalpler diri olur. Çünkü Allah'ın birlik makamından kuluna üflemesidir. O insanın kutsallaşmasıdır. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmasıdır. Pir Seyit Mustafa Altun.